Tekrar merhaba. Kollarımızı ve bacaklarımızı bu şekilde ördük. Yalnız ben burayı unutmuşum. Şu fırfırları bacağa geçtikten birkaç sıra sonra yaparsak daha kolay olur. O yüzden ben bunu yapmadım size anlatayım diye. Şuradan turuncu ipimize bağlanıyoruz. üç zincir çekiyoruz. üç zincir çekip diğer ilmeğe bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Diğer ilmeğe sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sıranın sonuna kadar üç zincir, bir sık iğne. Şuraya bir, iki, üç. Karıştı. bir, iki, üç. üç zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunu da şu diğerinin altından geçirelim. İlmek kaydırma yapalım. Bir zincir çekelim. İpimizi keselim.
Şimdi burada başlarda yapsaydık onu daha kolay saklardık ama şimdi böyle iğne iplikle içeri saklamamız gerekecek ipi. Böyle yeterli. Bunu çıkaralım. Şimdi üç zincir çekip bacakları birleştirelim. Bacakları iç taraflarından, ortalarından birleştireceğiz. bir, iki, üç zincir çekip diğer bacağımızın diğer bacağımızın içinden şöyle şuradan birleştirelim. İlmek kaydırma yapıp bir zincir çekelim. Her ilmeğe bir tane, dokuz ilmekten oluşuyor bacağımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmekten oluşan bacağımız bitirdik. Şu aradaki zincirlerin üzerlerine birer tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincirden oluşuyor. Ortası üç zincir, üç de sık iğne ördük. Şimdi tekrar bacağa geçiyoruz. Buraya da dokuz tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar zincirlerin üzerine üç tane bu taraftan da sık iğne yapıyoruz. üç tane daha. bir, iki, üç. Bu sıramız bitti. Toplamda yirmi dört adet böyle yirmi dört adet sık iğne var. Bu sıradan sonra bir üst sırada yanlardan şu iki yandan birer arttırma yapacağız. Şimdi her sık iğnenin üzerine bir tane yana geldik. Tam yanına bacağın bir arttırma yapıyoruz. Yani bir ilmeğe iki sık iğne yapıyoruz. Şimdi tek devam ediyoruz. Sıra, sıramız yirmi altı ilmek oluyor. Bu bacağın yan tarafından da bir arttırma yapalım. Aynı ilmeğe, aynı deliğe iki sık iğne yaptık. Burada da bir arttırmamız oldu. İki yandan bir arttırma. yirmi dört olan sırayı yirmi altı ilmeğe çıkardık. Evet, ben sıra başına geldim. Şimdi dokuz sıra düz örüyoruz. dokuz sıra hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan yirmi altı sık iğneyi arttırdığımız sırayla beraber on olacak. Bunun üzerine dokuz sıra düz örüyoruz. Hiçbir eksiltme, arttırma yapmıyoruz.
Evet, arttırma yaptığımız sırayla birlikte iki, dört, altı, sekiz, on sıra ilerledik. Artırma yapıyoruz. Üzerine dokuz sıra örüyoruz. Şimdi yanlardan eksiltmeye başlayacağız. Her sırada yanlardan birer ilmek eksiltiyoruz. Şöyle düz örelim. Yana geldik. Buradan da bir eksiltme yapalım. Bir eksiltme yaptık. Devam ediyoruz. Bu sıramız yirmi dört sık iğne oldu. iki eksiltme yaptık. yirmi dört oldu. Şimdi burada sıram bitiyor benim. Bir üst sıraya geçiyoruz şimdi. Tekrar yanlardan birer eksiltiyoruz. Şöyle bir eksilttik. Düz devam ediyoruz. Tekrar bir eksiltme yapalım. Yan tarafa geldik. Bir sırayı daha bitirdik. yirmi iki. yirmi iki sık iğneye ulaştık. Tekrar azaltma yapıyoruz. Bir sıra daha örüyoruz. yirmi sık iğne olacağız.
Şuradan azaltalım yandan. Hmm. Biraz attık. Tekrar azaltalım, yana geldik. Evet, bir sıramız daha bitti. üç sıra azalttık. Azaltma yaptık. Ee, yirmi altıydık. yirmi dört, yirmi iki, yirmi. Şimdi on sekiz sık iğne olacak. Bu sırada da yanlardan iki tane azaltıyoruz. on sekiz sık iğneye ulaşıyoruz. Bir azalttık. Bir azaltıyoruz tekrar yandan. on sekiz sık iğneye ulaştık. Evet, on sekiz sık iğneye ulaştık. Şimdi iki sıra düz örüyoruz. Hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan. Bir sıra ördük. Bir sıra daha on sekiz sık iğne örüyoruz.
Bu etapta doldurabiliriz içini. Buralarda biraz dolduralım. Evet. İki sıra düz ördük. Evet, iki sırada on sekiz ördük. on sekiz ilmek arttırma eksiltme yapmadan düz ördük. Şimdi kolları takacağız bu sırada. Bu sırada da on sekiz öreceğiz. Ama kolları takıyoruz aynı anda. Şimdi kolumuzun birini alalım. Şimdi buraya geldik. Burada kolumuzu alalım. Karşılıklı şöyle geçirelim. Tekrar buradan çıkarıyoruz. Bir ilmek. Tekrar şuradan geçiriyoruz. Bir ilmek daha. Tekrar geçiriyoruz buradan. Bir ilmek daha. Olmadı bu. Şöyle. Burada bir tane kaldı. Şunu da şöyle. Dört ilmekle kolumuzu birleştirdik. Şimdi önünü örelim. Öbür kolumuzu alalım. Şöyle. Bunda üç yetti. O kadar da önemli değil. Şu birleştirdik. Bir sırada düz örelim. Tekrar on sekiz ilmek.
Bu kollarımızı birleştirdiğimiz sıra bitti. Şimdi bir sıra daha örüyoruz. Eksiltme, arttırma yaptım, yapmıyoruz. Buradan bu ilmekleri de alıyoruz. Buralarda bir tane sık iğne. Burada da var. Burada da var. Bir sıra düz ördük. on sekiz ilmek. Kafamız bitti. Şuradan ilmek kaydırma yapalım. Gövdemiz bitti. Şöyle ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip gövdeyi bitiriyoruz. Şu ipi böyle alalım. Şuradan bu ipi de içine atalım. İçini güzelce dolduralım. Gövdeyi bitirdik. Evet, güzelce dolduralım. Sonra kafayı yapımına geçelim.